Şimdi de ADGB adına <clears throat> konuşmasını yapmak üzere Tuncay Yılmaz'ı buraya davet ediyorum.
Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Sezgin'i ve hayat mücadelesinde yitirdiğimiz bütün arkadaşlarımızı anarak başlamak istiyorum konuşmama. Sezgin 272 milyon göçmenden biriydi. Dünya üzerinde şu an 272 milyon insan o ya da bu sebepten dolayı doğduğu, büyüdüğü, doyduğu, aile, arkadaş, yoldaş ilişkilerinin olduğu topraklardan kopmuş durumda. Bunların 70-80 milyon tanesi mülteci durumunda belki ama diğerleri işte hepimizin içimiz kan ağlayarak izlediği gibi o Polonya sınırındaki binlerce göçmenin ormanın içerisinde bırakılmış göçmenin yaşadığı hayatı yaşıyor. 272 milyon çok yüksek bir sayı arkadaşlar. Yani etrafınızda gördüğünüz her 30 insandan bir tanesi göçmen. İnsanlar deli mi? İnsanlar yani sadece gezmek için mi çıkıyor? Bu kadar insan yaşadığı topraklardan, ailesinden, ilişkilerinden ya ben gideyim şu İsviçre'yi, Almanya'yı, Polonya sınırını göreyim diye mi çıkıyor? Bu kahrolası sistem insanlara doğduğu bütün kültürel, kimliksel ilişkilerin olduğu hayatın içerisinde yaşamını sürdürme imkanı vermediği için bu kadar insan göç yollarında, bu kadar insan göçmen kamplarında, bu kadar insan göçmen mezarlıklarında. Aranızdan kaç tanesi, aranızdan kaçınız gerçekten o yaşadığınız ülkeden, ilişkilerinizden kopup şimdi burada olmayı tercih ederdi? Eğer zorunda olmasaydı. Bu zorundalık sadece siyasi bir zorundalık değil. 272 milyon göçün çok büyük bir kısmı evet savaşlardan dolayı ama aynı zamanda su bulamadığı için göçüyor insanlar. 8 milyar insan yaşıyor dünyada. Bunun 4 milyarının evinde içme suyu tesisatı yok. Yani su tesisatı yok. 4 milyar insan sizin rahatça ulaştığınız, bizim rahatça ulaştığımız normal insani yaşamı yaşayamadığı için göç etmek zorunda kalıyor.
Gıda bulamadığı için göç etmek zorunda kalıyor. İş bulamadığı için göç etmek zorunda kalıyor. En temel insani ihtiyaçlarını karşılayamadığı için göç etmek zorunda kalıyor. Kadın olduğu için, LGBT olduğu için göç etmek zorunda kalıyor. Ya nasıl bir çıldırmış dünya bu? Nasıl bir çıldırmış dünya ve insanları en temel, en insani haklarından uzak bir yaşama mahkum ediyor. Bundan dolayı da gidin göç edin, açıkçası gidin geberin diyor bize. Polonya sınırında geberin. Liz'deki kampta geberin. Nasıl bize bunu söylüyorlar? Bunun bir sebebi var değerli dostlar. Ve ne yazık ki bu sebep artarak yükseliyor. O 272 milyon rakamı öyle bir rakam ki bütün insanlık tarihinin gördüğü en büyük göç dalgasından bahsediyoruz 272 milyon derken. Kavimler göçü, hani okulda öğreniyoruz ya, kavimler göçü diye bir şey var. Ondan daha yüksek bir rakamdan bahsediyoruz. Çünkü kapitalizm çok açık bir biçimde artık bir kuralsızlık dönemini başlatmak istiyor. Geçmişte eksiğiyle fazlasıyla bir sosyalizm vardı ve bu sosyalizm kapitalizmi frenliyordu. O kadar eli rahat bir biçimde istediğini yaptıramıyordu. Ama şimdi amiyane tabirle söyleyeyim, köpeksiz köyde değneksiz geziyorlar. O yüzden de insanlara bizim kuralımız muralımız yok, kazanılmış uluslararası haklar yok, kazanılmış insan hakları yok, biz bunu yapıyoruz diyor. Uzağa gitmeyin. Bakın bu göçün boyutunu anlatmak açısından söylüyorum. 8 saatlik çalışma günü için binlerce insan hayatından oldu değil mi dünyada? Şimdi pat diye Avusturya'da 12 saat çalışma günü kararını çıkartıverdiler. İsviçre bunu zorluyor. Emeklilik yaşı için 70'i söylüyorlar. 65 yetmez. 70'e çıkartacağız. Belki daha iddialı bir şey söyleyeyim. Gidişatı durduramazsak eğer 10 yıl sonra bize de sizin emeklinizden diyecekler. Biriktirin paranızı, emeklilik zamanında onu yiyin diyecekler. Yani bize sundukları hayat aslında varlık yokluk tercihi. Bu göçün sebebi Sezgin'in o kampta olmasının, o kampta en temel sağlık hizmetinden yoksun kalmasının, en insani dayanışmadan yoksun kalmasının sebebi bu. Pandemi oldu. Bütün pandemide İsviçre hükümeti 1,5 milyar frank harcamış. 1,5 milyar frank. Çok küçük bir rakam bu rakam.
Bu İsviçre hükümeti yeni savaş uçakları almak için 50 milyar frangı gözden çıkartmış durumda. Yani öyle bir dönemin içerisine girdik ki insanların hayatı, insanların geleceği, insanların eğitimi, insanların sağlığı, bunların hiçbirinin umrunun olmadığı bir döneme girdik. Sezgin'i öldüren işte bu sistemdi. Sezgin'i öldüren sadece oradaki umarsız kamp yöneticisi değildi. O ORC firmasına parayı kısın, insan hayatı önemli değil diyen sistemin kendisiydi. İsviçre devletine bu göçmenleri atık gibi gören, bu göçmenleri sırtına yük gibi gören, sabahtan akşama kadar en kötü işlerde çalıştıran ama sonra da onlara insani muamele yapmaktan uzak duran anlayışıydı. Bu Sezgin'in ölmesinin nedeni büyüdüğü, doğduğu topraklarda onun Kürt kimliğine, onun Alevi kimliğine, onun insan kimliğine, onun sosyalist kimliğine izin vermeyen sistemin kendisiydi. Biz Sezgin'i anarken elbette Sezgin bizim dostumuz, arkadaşımız, yüz yüze göz göze baktığımız arkadaşımız. Ama biz o Sezgin'i anarken esasında Sezgin'in kaderini yaşayan binlerce, yüz binlerce, milyonlarca göçmeni anıyoruz ve buna karşı ortak bir şey yapmak istiyoruz. Avrupa Demokratik Güç Birliği'nin kurulma sebebi tam da bu. Öyle bir tsunami geliyor ki bizim üzerimize şu an. Kazandığımız bütün hakları öyle umarsızca, öyle vahşice elimizden almaya çalışıyorlar ki bunun karşısında hiçbirimizin kendi bulunduğumuz evden, kendi bulunduğumuz hayattan direnme şansı yok. Bu direnişi bir başarıya ulaştırmanın, Sezgin'in ve Sezginlerin, göçmenlerin hak kazanmasını, sadece göçmenlerin değil, insanların, üretenlerin, insanca yaşamak isteyenlerin bir hak kazanması için bu dönem bizim karşımıza bir tarihsel dönüşümle çıktıkları bu dönem bizim de tarihsel bir direnişle, ortak bir direnişle karşılık vermemiz şart. Bunu yapmazsak eğer biz daha çok Sezgin olacağız. Biz daha çok fazla Arin Bebek olacağız. Biz daha çok fazla Polonya sınırlarında, Litvanya sınırlarında, Hırvatistan sınırlarında ölüme mahkum olacağız. Avrupa Demokratik Güç Birliği Sezgin'i bu duygularla selamlıyor, bu duygularla anıyor ve hepiniz de bu kritik süreçte birlikte davranmaya çalışıyor. Saygılar, sevgiler.
Teşekkür ediyoruz.